Bugün tarihe dair bildiğimiz pek çok şeyi sorgulatan, gizemlerle dolu bir 17. yüzyıl albümünün, yani bir diplomatın gizli şifrelerinin peşine düşüyoruz. Şu gördüğünüz eser 1660'larda İstanbul'da yapılmış, güzelliği gerçekten göz alıcı. Ama işin şaşırtıcı kısmı şu ki, bu albüm iki büyük imparatorluğun en kanlı savaşlarından birini verirken düşmanlar tarafından yine düşmanlar için yaratılmış. O zaman gelin önce bu esrarengiz nesnenin, yani Ciconia Kodeksi'nin ne olduğuna daha yakından bakalım. Nedir bu kodeks? Kendisi Venedik'teki Correr Müzesi'nde bulunan 1660'lardan kalma tezhipli bir el yazması. İçini açtığınızda size yaldızlı sulu boya minyatürlerle dolu tam 59 sayfa karşılıyor. Bu sayfalarda sultan portreleri var, gündelik hayattan sahneler var, savaş tasvirleri var. Ama onu asıl ilginç kılan şey üslubu. Baktığınızda ne tamamen Osmanlı işi diyebiliyorsunuz, ne de kesinlikle Venedikli. İkisinin arasında kalmış melez bir sanat eseri.
Bu durumda akla şu sorular geliyor. Bu kadar dikkat çekici bir albümü kim yaptı? Ve daha da önemlisi, neden yaptı? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına geliyoruz. Bu albümün yaratıldığı zamanın ruhuna, yani o dönemin şartlarına.
Tarih Girit Savaşı. Osmanlı İmparatorluğu ile Venedik arasında tam 25 yıl süren gerçekten çok çetin bir mücadele. Savaş 1645'te başlıyor, 1669'da Girit'in Osmanlı tarafından alınmasıyla bitiyor. Peki bizim bu kodeks ne zaman ortaya çıkıyor? Tam da bu savaşın en hararetli zamanında, 1660'lar civarında, İstanbul'da.
Ve işte akıl almaz detay. Bu eser, düşman topraklarının tam kalbinde, İstanbul'daki Venedik elçisinin konutunda, yani Balyos'un evinde yapılıyor. Savaşın ortasında bu nasıl mümkün olabilir? Bu soru projenin gizemini iyice artırıyor.
Bu albümü anlayabilmek için onun o büyüleyici sanatsal DNA'sını, yani görsel dilini çözmemiz şart. Burada karşımıza çıkan ilk kilit kavram Şehname. Anlamı hükümdarların kitabı. Bu bir padişahın başarılarının metin ve minyatürlerle anlatıldığı resmi bir Osmanlı saray geleneği. İşte bu kodeksin yapısını etkileyen temel direklerden biri bu gelenek. İşte o melez yapıyı en net burada görebiliyoruz. Bakın, bir tarafta Osmanlı saray geleneğinin bir parçası olan silsilename yani padişahların soyağacı tasvirleri var. Diğer yanda ise Bertelli'nin Vitesi gibi bireyi ön plana çıkaran Avrupalı hümanist portre kitapları. Kodeksteki sultan portreleri de bu iki farklı dünyayı alıp yepyeni bir sentez yaratıyor adeta.
Bu sanatsal alışveriş sadece portrelerde de değil. Mesela şu deniz savaşı sahnelerine bir bakın. Kodeksteki sahne, kompozisyon ve perspektif olarak Şehname-i Nadiri'deki bu sahneden ne kadar etkilendiğini bangır bangır bağırıyor. Gemilerin duruşu, figürlerin konumu neredeyse birebir aynı ama sanki Venedikli bir gözle yeniden yorumlanmış gibi.
Peki bütün bunlar nasıl oldu? Hani o eski basmakalıp bir hikaye vardır ya, Avrupalı gezginler gelir, hatıra olsun diye çarşı ressamlarına egzotik manzaralar çizdirir. İşte bu albüm o hikayeyi tamamen yıkıyor. Gerçek çok daha karmaşık ve etkileyici. Bu diplomatların, tercümanların ve saray sanatçılarının ortak bir karşılaşma alanında yarattığı derin bir işbirliğinin sonucu.
Yani anlamamız gereken kilit nokta şu, bu albüm öyle turistik bir hatıra falan değil, çok daha ciddi, çok daha stratejik bir amacı var.
Peki projenin beyni kim? Karşınızda Giovanni Battista Ballarino. Kendisi çok tecrübeli bir Venedikli diplomat ve o savaş yıllarında İstanbul'daki fiili büyükelçi, yani Osmanlı-Venedik ilişkilerinde kilit rol oynayan biri.
Ve işte albümün asıl amacı. Ballerino bu eseri kendisinden sonra göreve gelecek kişi için bir nevi Osmanlı toplumuna giriş el kitabı olarak hazırlamış. Ama sadece bu da değil, aynı zamanda Venedik diplomasisi için hayati olan dragomanlar yani tercümanlar olmadan işlerin ne kadar sarpa saracağına dair de bir uyarı niteliğinde. Kısacası bu bir istihbarat ve eğitim dosyası.
Albümdeki resimler de bu yüzden sadece birer süs değil, aslında birer ders materyali. Mesela bu kervansaray resminin altındaki notlar sadece binanın ne olduğunu söylemiyor, nasıl işlediğini, Venedik'teki benzerlerinden farklarını, yani İstanbul'a yeni gelen bir diplomatın ayakta kalmak ve başarılı olmak için bilmesi gereken tüm pratik detayları tabii ki Venedikli bir siyasi bakış açısıyla anlatıyor.
O zaman şimdi gelelim bu tek bir nesnenin bizim tarih anlayışımızı nasıl kökünden değiştirdiğine. Burada kilit bir kavram var, karşılaşma alanı. Bu ne demek? Kültürlerin sadece çatıştığı değil, aynı zamanda bir araya geldiği, iç içe geçtiği ve yepyeni bir şeyler ortaya çıkardığı yerler ve etkileşimler demek. İşte bu albüm tam da böyle bir alanın ete kemiğe bürünmüş hali.
Peki bu imparatorluklar ötesi eser nasıl yapıldı? Bunu bir film ekibi gibi düşünebilirsiniz. Venedikli diplomatlar yani Ballarino ve ekibi projenin amacını ve bakış açısını belirledi. Dragomanlar yani o dönemin süperstar tercümanları dil ve kültür arasında köprü kurdu. Osmanlı minyatür sanatçıları eşsiz yeteneklerini ve yerel üsluplarını işin içine kattı ve muhtemelen elçilikteki İtalyan teknik ressamlar da Avrupa tekniğiyle son dokunuşları yaptı. Tam bir ekip işi yani.
Sonuç ne? Gikonye Kodeksi bize tarihin öyle basit bir doğu-batı çatışmasından ibaret olmadığını çok net bir şekilde gösteriyor. Aksine, kağıt üzerinde düşman olanlar arasında bile ne kadar karmaşık etkileşimlerin, aracılıkların ve hatta ortak üretimlerin olduğunu gözler önüne seriyor.
Düşünsenize, eğer tek bir albüm tarihin bir bölümünü baştan yazdırabiliyorsa, acaba müzelerin, arşivlerin sessiz raflarında daha nice hikaye keşfedilmeyi bekliyordur.